Herkese merhabalar, ben Bartuğ. Bugün Hitman Contracts bölüm ikideyiz. Ee, ilk bölümde hatırlıyorsanız Ajan kırk yedinin çakmaları vardı. Onları e, şey yapıyorduk. O bölümü geçtik yani ilk başta. Şimdi ikinci bölümdeyiz. Bakalım hemen görevlerimizi okuyalım.
Hello, forty-seven. Diana from the agency here.
Et kralı var. Onu öldüreceğiz.
We've been contacted by a Romanian client.
Ondan sonra bir avukat var.
Given the complicated nature of his request, they recommended you for the job.
Herhalde o adamın avukatı. Bir de Clint's daughter.
The client wants this taken care of quickly and has agreed to your standard fee. So here we go.
Evet, bir de bir kız, bir kızı kurtaracağız burada. Buradan çıkartmaya çalışacağız. Aslında e, şu meat hook'u da atayım ben. Bunları da atayım. Bunlar hep silah olarak sayılıyor herhalde ya. Bilmiyorum. Ama bir dakika. Hmm. Aslında meat hook'u silah olarak olacağını zannetmiyorum. Alayım. Ne olur ne olmaz yüzde yüz kullanabilirim. Ee, o yüzden lazım olabilir bana. Şu
Cunoști
tamam.
Foarte frumos, foarte.
Kes lan.
Care?
Evet, şimdi e, ünlem işaretleri var. Onları gerçekleştireceğiz önce fakat e, üst tarafa bir çıkalım bakalım. Ne oluyor burada? Ünlem burada, evet. Bu ne lan? Ana don. Don giymiş. Baya seksi. O kapı kapansın. Tamam. Evet, ünlem işareti burada. Buraya geçelim. Murder proof. Kanıt aldık bir tane. Ne aldık? Kolunu aldık. Hay be. Burada yapacağımız bir şey yok. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şöyle. Şu ipneyi öldürdüm. Evet.
Oğlum bu satır lan bildiğin. Ama bunu atalım bir dakika. Bu yüzde yüz silah. Yani bunu e, bunu görürlerse bizi e, almazlar orada içeriye. Yüzde yüz eminim. Merhaba. Evet. E, it is still on there. Uh-oh, gidiyor. Hemen yakalamam lazım onu.
Ah! Nu mai trage, bă! Ajutor!
Evet. Elindeki eti Cover has been blown mu? Allah Allah. Evet ya, orada fantezi yaptık. Anasını satayım böyle işin. Ha, burada düğme var. Aha burada. Lan. Öldü mü?
Hello, forty-seven.
Öldü.
Diana from the agency.
Şimdi bir tane e, öldürme lazım.
Am să te omor!
Aha, öldü. Şunun kıyafetini de giyeyim. Ah, ben de korum. Nasıl kıyafet lan böyle? Bunun da silahını alalım. Bunların da silahları alalım. Hepsini vurdum. Hepsini. Şerefsiz. Korumalar şüpheli kasabı arıyor yazıyor şu anda. Ama biz kasap değiliz. Kılık değiştirdik. Şerefsiz seni. M P dokuz S M G. Herhalde sessiz bu. Bilmiyorum. Neyse, alalım silahımızı. Aşağı inelim. Şöyle oynayacağım biraz. Ee, korumaları öldüreyim de. Şerefsizler. Evet, şu salağı da öldürdüm. O adamlar uyuyor, haberleri yok lan. Allah belanı versin. Allah şu. Da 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 da.
Valla sıçtık ya. Eğer koruma varsa. Benim anlamadığım <clears throat> bunlar şeyi nasıl buldu?
E vreunul pe aici?
Abi lawyer nerede ya? Ha, orada. Şerefsiz. Burada e, bir çatışma çıkacağını düşünüyorum. Ama bu lawyer nerede ya? Allah Allah, şu avukatı bulamadık. Heh. Ha, bir dakika. Aa, vurmuşuz lan onu biz. Allah Allah. Hiç hatırlamıyorum. Herhalde adam alkollüydü onları vururken. Evet. Freeze! Get your fucking down! Get down to your knees! He, buraya böyle düz buradan kaçacağız. Evet, buradan kaçacağız. Şimdi. Yok, burası da değil. Ama yiyişiyor lan hala. Merhaba. Ee,
Hello, forty-seven.
kızı da bulduk gerçi. Benim oradan niye kaçmadım ki, ben onu anlamadım. Aslında görevi bitirmiştim ya. Oradan arabaya binecektim. Ben unuttum. Kızı kurtarmadım zannettim. Ah ah. Mutfak burada. Şimdi kamyoneti bulmam lazım. Evet, burada kamyonet. Buradan aşağı inelim. Bu mu? Evet. Gördüğünüz gibi e, <clears throat> bu el biraz agresif oynadık. Yapacak bir şeyim yoktu. Kimliğim açığa çıktı o yüzden. Ee, evet arkadaşlar, ikinci bölümde burada bitti. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.